Ne için savaştığını unuttuğun an savaşı kaybedersin.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Jet yumruk.
Düşman katledildi.
Jet yumruk. Lügatında kaybetmek yok.
Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Asıl savaş şimdi başlıyor. Kahraman
Düşman katledildi.
Jet yumruk.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Bu evren huzura erene dek yumruklarım asla dinlenmeyecek.
Ulti hazır değil. Özür dilerim.
Hala kazanabiliriz.
Kuleniz saldırı altında.
Jet yumruk.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Paçayı kurtaramayacaksın.
Lord'la toplan. Anlaşıldı.
Seri katil. Katledildin.
Halkı tahliye edin.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman lordu katletti.